Şimdi burada bulunan on altı kişi nasıl başlıyor oyuna bilmiyorum.
Aha uçakta.
Wow! Sen ne diyorsun? Bir de silahla mı başlıyoruz acaba?
Vay vay vay. Silah yok gibi duruyor.
La keşke Skull'a atlasaydım.
Aşkım nereye atlıyorsun? Aynı yere atlamadık.
Ne bileyim, her yer silah kaynıyor bu arada. E kime ateş edeceğim ben? Millet nerede ya?
Ulan silah yok.
Ulan senin ben şansına Kratos'tu.
Silahım yok lan. Silahım yok lan. Silahım yok lan. Bitir bari.
Ben şöyle. Ben ayıkamadım ki mevzuyu şu anda.
E canlanma var mı?
Canlanma var da herkesin bir canlanma. Aha bu kim? Tamam bu gitti.
Hah aşkım aynı yerdeyiz.
Allah adam indi.
Aldım. Bir daha indi.
Kilimi kim çaldı?
Aşkım canım yok.
Dur sen kitini bas.
Can yok mu can? Yok ki.
Lan!
Havadan düşüyorlar reis. Bir daha geldi.
Oo, aa, Allah Allah, ben bunu sen sandım. Bu ne oğlum, bu nasıl bir düşüş şekli? Ayşo, Ayşo öldüm Ayşo. Ayşo öldüm, buraya niye atla?
Aşkım geliyorum.
<laughs> Oğlum bu nasıl düşüş şekli lan, havada mermi değiştiriyoruz.
<laughs>
İyi ben şuradan da alayım ya. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Hangi binaya gittin?
En fazla kill alan kazanıyor mu? yirmi olan mı kazanıyor? Ben al. Can yok. Can kendi kendine de dolmuyor. Ya dur işte be yeğenim, dur be. G V K Emre iki euro bağış yollamış. Oğlum euroyu nereden buldun lan? Sen nerede yaşıyorsun? Eyvallah kardeşim benim, sağ ol. Bu da gitti.
Aşkım buraya bir gel, kil kaynıyor.
Gülüm kill kaynıyor, adam da kaynıyor.
Sıkıntı yok. Mermim bitti.
Şöyle bir binada kalayım ben. Ah be oğlum.
Ulan iki kişi uçtu.
Ah be oğlum.
Çatıya iki kişi uçtu.
Gülüm dal direkt, dal dal. O çatıyı almamız lazım.
Dalıyorum.
Herkes buraya oynuyor.
Evet. Aşağı düştüm.
Vallahi öldü diye bıraktım. Yemin olsun öldü diye bıraktım ya.
Kaç olan kazanıyor?
yirmi olan kazanıyor da. Yelek yok, kask yok, hiçbir şey yok. Kardeşim kilini bana ver. Adamsın, biz olduk.
Kazandık aşkım, bu kadar.
Biz olduk değil mi? Aynen dokuz kill Ayşe'de on bir kill bende.
Evet.
yirmi olduk. Bu bir daha sarar. Bir de oynayalım bunu.
İyiymiş lan.
Aşkım biz neyiz ya böyle? Sonradan çözdük bir de.
Hadi bakalım arkadaşlar. Başarılar herkese, başarılar.
Aşkım hangi bina?
Gülüm. Okul müdürü olarak nereye gideriz biz tabii ki?
Tabii ki okula.
Tabii ki mekana. Orası birazcık sıktı.
Gelin okula, bekleniyorsunuz.
Şöyle. Ulan yanımdaki sen misin? Ayşo biri geliyor buradan.
Gelsin. Gelmesin.
Tamam bu gitti direkt. Karşıdaki killeri çaldırdık mı?
Silahım kötü ya. Aşkım beni bir tut.
Sen baygın mısın? Ulan.
Kill çekemiyorum. Beni tut.
Öf be. Oğlum bak. Yeleğim yoktu, yeleğim hırbo. Yeleksiz adama dalanır mı? Gülüm tutma süresi çok uzun. Ölsem daha iyi vallahi. Kill çekemeyeceğiz ha. Ha, öldük ki.
Ben farklı yere atlıyorum aşkım.
Ya Allah. Bismillah kardeş. <laughs> Çık lan sen. <laughs>
Ulan silahlarım çok kötü ya.
Ya vallahi keşke U M P bulsaydım ben de. Ya şöyle binaya bir dalayım. Ulan hırbo beni mi kovalıyor? Aldım onu gülüm.
Çekin beni artık, bitirin.
Bana var ya yemin olsun kill yazılmıyor.
Bu sefer kaybettik herhalde.
Nereden düştün lan sen? Havada mermi değiştiriyoruz. Selamun aleyküm. Lan var ya Kratos. O kim bu? Bu. Ya var ya. Nereye düşmüş? Gülüm sen baygın çekmeye çalış biliyor musun? Baygın çekersin eğer ki.
Aşkım çekeceğim de.
Yelek yok arkadaşlar. Yeleksiz düşüyorum. Bak yarım saattir yelek yok ha. Kime dalacağımı şaşırdım.
Öldüm ya.
Yemin olsun kime dalacağımı şaşırdım. Ha gülüm şunu havada vurmamız yok mu? <laughs> Ya yelek ver yelek.
Aşkım o baygınları.
Baygınların hepsi kaçtı ya. Vallahi kaçtı bile.
Oo, burası aşkım, alırız hadi.
La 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 la. Aa, bu kim? Kaçız biz şu anda çok merak ediyorum. Bir takım on beş on beş ilerliyor.
Çatıya düşmem lazım.
Herkes tek bir çatıya oynuyor arkadaşlar. Bu çok değişik bir fight. Baksana kask da kalmadı, yelek de kalmadı. Kaybettik. Ah be.
Ben ben oynayamadım.
Kaçıncı olduk? Üçüncü olduk. Değişikti ya. Bir daha açacağız ama. Bir daha. Bir daha.
Ben dedim ya bizi yenebilecek yok mu? <laughs> Deli gibi oynadılar.
E şu reisin nazarı değiyor direkt böyle.
Arkadaşlar bu doğru biliyor musun? Bir şey dersem harbi oluyor hemen. Şom ağzımı açmayayım.
Odayı kuruyorum.
Ama var ya okul atlamasaydık, ilk Toki'ye atlasak Toki'ye çok kişi geliyor. Orada kaybettik bence.
Ya gülüm dedim ki orada loot loot buluruz, bir şeyler buluruz. Uçağın hep aynı yerden atlatması saçma. altı yüz kırk altı altmış dört sıfır altmış bir.
Bir de ne saçma biliyor musun? İlk bulduğun silah neyse aşkım onunla atlatıyor seni.
Evet aynen öyle. U M P bulan yaşadı mesela ya da yelek kask bulan yaşadı. Bizim yelek kask bulmamız lazım gülüm.
Ben gideceğim farklı bir yere atlayacağım. Lootumu yapacağım. Öldükten sonra zaten onunla düşerim.
Sivas'ın dağlarına çıkayım yolla. Yok lan, Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, öyleydi. Aleykümselam. Daha fazla kişilik odaları kuracağız arkadaşlar. Kuracağız. Yayınımız yeni başladı oğlum, işte eğleniyoruz.
Senin Sivas'ın dağlarında ne işin var ya aşkım? Zonguldak'ın dağları var.
Zonguldak'ta dağ mı var reis? Zonguldak'ın her yeri orman.
Var tabii Zonguldak dağ, bayır, orman işte.
Çayır çimen geze geze o, çayır çimen geze geze oh, işte yelek buldum. Oldum ben bir menekşe. Hadi oğlum, buraya kimse gelmedi mi cidden? Sivaslı <laughs> ulan Sivas dedik, Sivaslı geldi lan. <laughs> Aha U M P mi? Ver bana kardeşim U M P'yi.
Yelek kaskımı da buldum. Şimdi yargımı dağıtırım işte.
O kim bana uzaktan ateş etmeye çalışıyor? Başka işi gücü yokmuş gibi ya. Gel kardeşim, gel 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 gel. Alt kattalar. Sağda. Aynen öyle. Evet evet evet. Sen de gel dostum benim. Oğlum silah mı yok? Tamam neyse, ben baygınımı çekeyim. Hiç uğraşmayayım. Ya gel oğlum işte buraya. Lan oğlum. Allah'ım sen bana sabır ver. He? Bir dur.
Oğlum kimseyi göremiyorum ya.
Nasıl oldu lan o?
Aha bu Tokyo'ya düşüyoruz yine.
Ayşo elli kişi düşüyoruz Ayşo.
Farkındayım. Çarpıştık bile.
Ben vallahi direkt baygınları almaya çalıştım, alamadım. Oho, ortalık elli altı. Yelek de koptu kopacak.
Aşkım kill yok ya.
Aşkım harbi ki. Bu ne oğlum, buradan geçilmiyor mu? Bu ne? O çimen oraya kim koymuş? Çimenden geçilmedi ya. Helal gülüm, helal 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 helal. Hepsini çek.
Burada bırakma aşkım. Aşkım düştü. İki kişi düştü.
İki kişi düştü de baksana. Terminator gibiler anasını satayım. Havada vuracağım bunu.
Yam yam gibi.
<laughs> Poyraz. Aklını alırım senin Poyraz. Helal olsun gülüm.
Baygın da çek.
Çok fazla. Burada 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 dibinde. Olsun olsun olsun.
Öldüm.
Problem yok, problem yok. Canı sağ olsun, canı sağ olsun. Şu mumyalı mumyalı mumyalı.
Havada mı vuruyorsun sen?
<laughs>
Aldım aşkım bununla bununla bununla.
Şöyle bir aşağı aşağı.
Ya havadan mı vuruyorsun?
Ha, havada vuruyor. Atlarken aşağı. Kratos dur. <laughs>
Hayır, kilimi çaldılar.
Kilimi çaldılar. Oyun biter mi? Bitti. Yok, bitmemiş. Mermi bitti. İki silahımda da mermi yok. Durun.
Aşkım alırsın lan. Hadi kazanabiliriz.
Aşkım imkanı yok ya. Silahlarda mermi yok ki.
Havada değişiyor.
Aha.
Aşkım döndürürüz buradan.
Tamam tamam tamam, problem aldı. Yok defait.
Abicim çok az kalmıştı.
Çok güzel gidiyorduk ya. Sivaslılar birinci oldu Emre ile birlikte.
Üç kile. Üç kile kaybettik.
Bir tur daha, bir tur daha. Güzel bak, bir tur daha.
<laughs>
Son tur bu. Güzel değil mi? Sardı ya bizi ya. Ne dönüyor chatte?
Aşkım bir tur daha isteyenler var, istemeyenler var.
İsteyenler, istemeyenler. Gülüm gel, hızlı gel. Heh. altı yüz kırk dokuz yirmi yedi elli.
Geldim geldim.
Bu sefer alacağız ya.
Hemen bitiyor zaten arkadaşlar. Bir tur daha akar.
Hızlı bitiyor arkadaşlar, hızlı bitiyor. Yani beş dakika sürmüyor.
Siz de cansınız.
Saklambaç açacağız. Güzel saklambaçlarımız var.
Oğlum harbiden Fener nasıl yendi lan Galatasaray'ı ya? Ben size bir şey diyeyim mi? Fener Galatasaray'ı yendiyse şampiyon olma ihtimali var. on kişi yendiler abi de kendi statlarında.
Okuyorum ablacığım, siz de cansınız.
Belim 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 nasıl ağrıdı? Ben Beşiktaşlıyım oğlum. Beni ilgilendiren bir şey yok da. Ama oldu yani. Neyse oyuna odaklanın. Yallah bismillah.
Ben gidiyorum yine lootumu yapmaya.
Ben de lootumu yapayım şu köşede köşede. Gelmeyin oğlum buraya işte ya. Ne güzel bir yer kapmışım. Geldiniz bak içine tükürdünüz ya. Ver şu A K'yi bana. Ya ama öl artık be. Öl be. Vur lan. Vur. M dördümüz var sadece. M dörtte biz ne yapacağız çok merak ediyorum.
A K ve M dört buldum.
Uy, lootlara bak lootlara. Biz var ya enayi gibi takılıyormuşuz ya gülüm.
Geldim yanına. Yaşa orada.
Bu kim ya? Bu bizden mi? Sen misin? Ya ne yapıyorsun oğlum? TikTokçu! Kaç takipçim var TikTok'ta? Tamam aldım onu.
Helalsin aşkım.
Kit basacağım bekle.
Beni sal istersen.
G V K Emre bir euro yolladı. Oğlum euroyu nereden buluyorsun lan? Bize...
Geldiler geldiler.
Kardeş. Oyna oyna. Kill verme boşver oyna. Eyvallah Emre'cim kesene bereket kardeşim. Ey şu havaya bak, havada adam bizi vuracak. Ben biliyordum ki.
Aşkım nereye vuracak?
Ve böyle bir senaryonun yaşanacağını biliyordum. Mermi yoktu çünkü arkada iki mermi vardı. Ama senin ismini not aldım oğlum.
Ulan ya.
Havaya niye bakıyorsun ki? Yanında adam var, adam havaya bakıyor ya.
Ben de havada vurdum birini.
Aha.
Hadi bakayım.
<laughs>
Ben de havada birini vurdum aşkım.
Helal olsun, helal olsun. Uy, buralarda.
Ulan ulan. <laughs> Ben onu vurdum, o beni vuruyor havada.
Gülüm ben sana söyleyeyim mi? Sakin oyna, can falan topla. Hiç uğraşma bak. Ben şimdi canımı falan topladım ya, daha hızlı gideceğim bunlara.
Ulan çeksin biri artık ya.
Şimdi sizin çıranızı yakmayan geblo olsun. Gülüm baygın. Arkada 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 bak, arkada yanımda bak, burada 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 burada. Helal olsun, çek onu da, olsun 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 olsun.
Aşkım çekemedim.
Burada devam. Olsun.
İki kilini aldım ama.
En iyisini yaptın.
Çok güzel. Alın artık da.
Ya killerim kalıyor biliyor musun?
Birinci olan yok değil mi? Hala yok. Güzel. Benim de killerim kalıyor. Ya gelmiyor. Hiçbir killim gelmiyor ki. Yoksa elli tane adam baydım ben. Hayır! Şunu da çek. Ayşo. Kill al Ayşo. Kurbanın olayım kill al Ayşo.
Tam almaya çalışıyorum.
Aldım. Bit bitti. Biz kazandık.
Bitti bitti.
<laughs> on altı kill. dört kill de Ayşo'da yirmi kill. Süperdi.
Aşkım helalin var.
Eyvallah eyvallah reis eyvallah.